Merhaba güzel anneler, güzel insanlar. Avokado hakkında bugün bilgi vermek istedim. Geçenlerde bir anne nasıl kullanacağını sormuştu bana. Ben de öncelikle bir avokadoyu nasıl seçeceğinizi ve nasıl kullanacağınız hakkında küçük bir video çekmek istedim. Öncelikle marketten, pazardan, çarşıdan alırken bir avokadoyu seçerken hafif yumuşak olduğunu hissetmeniz lazım. Olgun bir avokado o şekilde anlaşılır. Sonrasında ben özellikle kahvaltılarda çok tüketin istiyorum çocuklarınıza, kendinize. Çünkü doymamış yağ asitlerinden çok zengin, lif içeriği çok geniş ve yağda eriyen vitaminlerin emilimine çok ciddi faydalı. Bakın bu şekilde kolayca açıyorsunuz. Bakın bu şekilde hafif karartı olabilir ama korkmayın. Bu avokadonun bozuk ya da kötü olduğu anlamına gelmez. Bu şekilde hemen bu koyu olan yerleri alıyorsunuz. Zaten çocuğunuza vereceğiniz kısım az olacağı için kendinize sonra şöyle içine çıkarıp yumuşak kısımlarını çıkarıp bakın şu şekilde inanılmaz vitaminli. Ekşilerle beraber vermenizi çok bence öneriyorum. Çünkü çocuklar tatlıyı, hepimiz tatlıya zaafımız var. Tatlı zaten ben hani sevmeyen çok zor insan olduğunu düşünüyorum. O yüzden başta her zaman tam ne sebze ne de meyve olarak adlandıramadığım tam arada kalan avokadoyu nasıl vereceğiniz hakkında video oldu. Ben içini çıkardım. Yalnız biraz daha olgunlaşması gerekiyormuş aslında bu avokadonun. İçine ben kendim öncelikle hep biraz daha ekşilerle başlamanızı önerdiğim için zeytinyağı ben çok yakıştırıyorum avokadoya. Ondan sonra biraz hem C vitamini olsun isterseniz içine limon. Birazcık limon. Limonu ben mesela ekşiyi hem çocuklarınıza sevdirebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü unutmayın ki çocuğunuz aslında siz tanıştırmadığınız sürece tatlıyı bilmiyor. Eğer siz örnek olursanız ona ve öncelikle ekşilerle, sebzelerle, birazcık daha mayhoş olan tatlarla başlarsanız çocuğunuzu ne kadar geç yapay şeker aslında hiç tanıştırmayın istiyoruz ama geç tanıştırırsanız o kadar sağlığı daha temelleri güzel atılacaktır. Ve avokadoyu bu şekilde ezdikten sonra da birazcık daha, hatta bunu çatalla ezmenizi öneriyorum. Çatalla şu şekilde ezerek daha yumuşak hale, böyle püre haline getirdikten sonra ben en çok salatalara yakıştırıyorum. Çocuğunuzu 6 aydan sonra tabii ki cevizi denedikten sonra 3 gün kuralıyla sağlıklı olduğunu görüp alerji yapmadığını, sindirebildiğini gördükten sonra ceviz toz haline getirip ekleyebilir ya da bir parça yine muz ekleyebilirsiniz. Daha önce tabii ki denediğiniz muzdan. Yine onu da koyup blenderdan ya geçirip ya da ezebilirsiniz. O şekilde de verebilirsiniz. Bir de ben yine taneli gıdalardan ve kuru yemişlerden özellikle yaban mersini çok güzel buluyorum. Kendim salata soslarına koyuyorum. Bir yaşından sonra mesela bal da ekleyebilirsiniz. Mutlaka avokadoyu sofralarınızda eksik etmemenizi öneriyorum. İnanılmaz faydalı, liften zengin, doymamış yağ asitlerinden zengin ve vitamin emilimini inanılmaz arttıran inanılmaz mucizevi besinlerden bir tanesi.